Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Craft Rise oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı bir de bildirimleri açarsınız. Beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce elmaslara gideceğiz. Gidebilirsek. Ondan sonra can havuzu falan alacağız. Ondan sonra gelişip adamları takır tukur indirmeye çalışacağız. Ölmezsek. Sarıda bir cenabet var abi bende ya. Bende bir cenabet var herhalde. Full sarı oluyor. Evet, gidelim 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 gidelim. Hızlı yol yapma şeyini bilmediğim için arkadaşlar yavaş yavaş yapıyorum. Şimdi elimde bir sağlam aldık. Böyle iki tane elmasımızı aldık. Üçüncüsü de geliyor şimdi. Evet, aldık güzel arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz can havuzu almaya. Bu base'e kendimize yaşam alanı yapacağız. Ama geliyorlar. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, geliyor. Koş, koş, koş. Sen hayırdır oğlum? Öbür tarafa da yol yapalım şimdi. Şimdi ilk önce şuradaki elmasları bir alayım. Ha, bu maviler almasın. Oh, tam geldiğimde de bir tane daha düştü. İki tane, altı tane daha ihtiyacımız var. Ondan sonra kılıçları güçlendireceğiz. Ah. Gel lan gel gel. Ben senin başınıza çaresine bakacağım. Bekle. Kendi adamımı attım. Oh shit. Oh. Bak.
Böyle elmasları alayım. Önde 3, 2, 1. Ama benim adamlar oyalıyor onu. Vuramadım ya. Yanlışlıkla bizim yatak patlamış gitmiş. Hoppala. Şimdi bir elmas set çekmenin zamanı geldi diyeceğim de. Düştüm ya. Adamın bile atmasına gerek yok ya. Ben bile kendim düşebiliyorum. Oğlum. Oo. Yatak kırıldı. Ama bizim yatak kırılmamış. Pardon arkadaş. Keskinlik bir. Şimdi yol yapın bakayım, yapabiliyorsunuz mu? Kaçmak için kullanacağım. Kaçmak için kaçma zamanı. Kendimi öldürdüm. Abi çok kötü gidiyor. Neyse bu sefer takım seçeceğim. Yeşil. Sarı bana uğursuz çünkü abi ya. Sarı bana uğursuz. Direkt elmas. Direkt elmasa. Direkt elmasa beyler. Elmasa. Ya iki kere dememiz lazım. Ha, üç kere dedim ama boş ver. Baba babam. Oh. Size daha sonra gelirim diyeceğim de bekleyeyim. Hadi çabuk gel. Ben şunları yol yapmaya başlayayım.
Tamam, elmas düştü. Hızlı hızlı can havuzu almam lazım. Tamam, onlar da öbür şeye gittiler. Beyler elmasları bana atın. İki tane burada. 4 tane eksik. Abi dur da ben bir kasılayım ya. Arkadaşlar arada bir dalabilirim. Oluyor öyle şeyler. Elmas varsa atsanıza. O sarılar gelebilirmiş. Gelsinler. Ne? Aha. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.